Canlar. İşte toplumsal açıdan Cem biz ezilen Anadolu insanının bin bir yola başvurarak, bin bir çiçekten öz alarak kendi kültür, inanç ve toplumsal yaşam değerlerinin öğrenip öğretildiği, yaşanıp yaşatıldığı her yönüyle gözden geçirdiğimiz bir toplanmadır. Yani biz bu cemler olmasa bizim inancımızda olmaz. Çünkü cemler biliyorsunuz bizim için çok önemlidir. Cemler bizim barış, kardeşliğin, sevginin, nasıl ki ben burada biraz önce sizlerden rızalık alarak buraya oturdum. Biraz sonra o rızalığı da sizden alacak. Tabii ki gönül ister ki bugün sizlerle biraz muhabbet edelim. Ama cemimiz de çok kalabalık. Biraz da içeri çok sıcak oldu. Ve rahatsız olan özellikle sizlerden ricam grip falan olan canlarımız varsa maske taksın canlar. Sizlere onu da söyleyeyim. Maske taksın. Çünkü ortamda kötü bir hastalık var. Yani şu son zamanlarda da görüyoruz. İnsanlar bazen soruyor. Diyor ya dede diyor bırak diyor kemiklerimiz ağrıyor diyor. O kadar ki kötü bir şeydir. Onun için biz bunları yaşadık canlar. Koronayı yaşadık. Koronada bir sürü de canlarımızı kaybettik. Onun için bu emniyetinizi de alırsanız bizim sağ olsun yönetim kurulu ön tarafa maskeleri falan koymuş. İsteyen canlar hemen Gözcü Baba'ya haber versinler, onlara maskeler versinler. Tabii bizim Alevi inancında Hızır nedir? Hızır ve İlyas inancı düşüncesine ve inancına en yoğun biçimde, biçimde girmişiz. Öyle ki Hızır'ın adına affedilen Hızır orucu